Yasak başladı bir saat oldu ve biz O3'te, yani Mahmut Bey Aksaray yönünde kaldık. Biraz evvel kornaları duydunuz. İnsanlar çaresizce kornaya basıyor. Herkes kafayı yemiş durumda. Hakikaten kımıldamıyor arkadaşlar. Yarım saattir 15 metre yol geldik. Yani mantığın almadığı bir şey var bu akşam. Kaza yok bildiğimiz kadarıyla. Bir trafik durduk yere, önü boş olan bir trafik nasıl böyle kapanır, nasıl böyle kilitlenir? Akıl sır ermiyor yani. Hakikaten berbat.